Okay, let's go.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mersin'de düzenlenen fuara gideceğiz. Şu an biz geceden çıktık. Saat de zaten çok ilerleyen bir saat görmüş olduğunuz gibi. Akşamdan gideceğiz ufak ufak geze geze. Yaklaşık bir 3-3 saatlik bir yolumuz var. Sabahtan zaten tekrardan giriş yapacağız fuara. Hepsini size net bir şekilde çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah hepinizin hoşuna gider. Ve şimdi bunu da belirteyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdilik görüşürüz. Şu an yolculuğumuz hala devam ediyor. Ufak ufak gidiyoruz. Hiç acelemiz yok. Geze geze gidiyoruz. Zaten akşam çıkmamızın sebebi o yüzdendi. Yoksa yarın sabah da gelirdik ama yaklaşık bir 3 saat yol sürdüğü için sabah dedik çıkarsak yetişemeyiz diye düşündük.
Abi Mersin fuarını nasıl bekliyorsun?
Yani Mersin fuarı inşallah güzel olur, eğlenceli olur. Zaten kapalı alanda yapılacak bu fuar. Belediye izinli yapılıyor. Orada birçok ünlü arkadaşlarımız, sevdiğimiz abilerimiz, kardeşlerimiz gelecek. Onlarla da artık orada röportaj yapabilirsek güzel bir konuşma, röportaj hem de arabalarını tanımayı düşünüyoruz.
Sence nasıl bir fuar geçecek?
İyi olur inşallah.
Ardından birileri diyordu Mersin fuarına yetişeceğiz diye. Hepsi bayıldı. Şu an binanın içerisindeyiz. Işık da yansıyor ama. Uyanınca görür zaten o videoyu.
Evet arkadaşlar, şu an Mersin'in fuar alanının yanındayız. <clears throat> Gidiyoruz şu an. Geceden geldik zaten biz buraya. Galiba saat 10 gibi açılış yapacaklar. Öyle tahmin ediyorum. Buradan geceden geldiğimiz için Divan 5 Yıldız Otel'de konakladık.
Şu ekiple.
Aynen. O arkadaşlarımıza da gösterebilirsiniz. Bundan sonraki aşamada direkt fuar alanına giriyoruz. Şöyle göster kamerayı da. Zaten kapalı alan burası. Yer burası da yapılıyor. Gel bana. Bundan sonra da sizlere hepsini içeride araçlarının fotoğraflarını, videolarını çekeceğiz arkadaşlar.
Abi otel nasıldı?
Otel güzeldi ve uygun fiyataydı.
Ziya!
Abi rahat uyuyabildin mi?
Çok güzeldi otel.
Ziya! Efendim abi. Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun.
Otel, Divan Otel'e teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladı, orada konakladığı için. Gerçekten 5 yıldız otel arkadaşlarla beraber kaldık biz orada da. Tavsiye ederim herkese. Görüşmek dileğiyle şimdilik.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an Mersin'deyiz. Fuar alanına geldik. Alan çok kapalı bir alan olduğu için acayip ses gürültü var. O yüzden biz sizlere sadece konuşma yapamayacağız ama tüm araçları göstereceğiz. Araçlar orada bağırttırıyorlar falan. Onların hepsini egzoz seslerini falan size dinleteceğiz. Gelin buyurun hep beraber gidelim. Siz de görün.
And the bass kick.
Harikasınız. Helal olsun. Şimdi sıra sizde.
O kadar soğuk davrandı ki düşüyorsa canımı yaksaydı. Bir hoşuma gitseydi dışarı, biz bizi seveni sevmemişiz. Erdeme bağsız derde hayır olmuş kalbe getirmişim. Açtım yüreğim çok yandı, sevgiyi üfleyerek yaşadım. Ulan var ya bu... Kısalım mı biraz? O kadar heyecanlıyım ki dilim sürçüyor artık böyleyim. Vallahi billahi. Enerjiniz yeter. Vallahi teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Şeref verdiniz. Jantilendik mi onu bir duyalım. Jantilendik mi? Bir aşılandık mı? Daha değil değil mi? Bir ısınmamız lazım. Abi bir dakika bir dakika kısalım mı? Güzel burada aramızda kendisi. Abi senin videolarını izliyorum. İzlerken kahkaha atıyorum. Senin bu kargo muhabbetin var ya. Ona ben bitiyorum. Teşekkür ediyorum. Vallahi diyorum ya. Allah neşenizi bozmasın. Neyi? Hangisi lan onu bilmiyorum. Biliyormuş gibi yapayım. Video mu alıyorsun kanka? Video alacaksan kankalarım seninle. Ya. Vallahi bugün gün... Kardeşime veriyorum ben mikrofonu.
Evet. 3, 2, 1 deyince kozalak diyoruz. 3, 2, 1.
Alkış. Alkış helal olsun. Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Abicim hoş geldin sen de. İyi ki varsın, ayaklarına yüreğine sağlık. Buradayız hala. Devam.
Evet arkadaşlar şu an içerisi çok duman altı olduğu için araçlarımızın hepsi döndü. Kimisi egzoz dumanlarından falan aşırı bir başımızı döndürdü. Bir dışarı çıktık, hava aldık. Şimdi tekrardan içeri gireceğiz. Size tüm arabaları son bir kez göstereceğiz. Ondan sonra da burada bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hadi gelin buyurun sizlerle hep beraber gidelim beraber. Zaten görmüş olduğunuz gibi şu an her yer duman altı arkadaşlar. Kamerada görünüyor değil mi dumanlar? Görünüyor. Yani acayip bir duman. Ne kadar duman o kadar randıman.
Bir de böyle gidelim arkadaşlar. Fuar alanımız çok büyük olduğu için iki bölüm yapmışlar. Ama bize araba hazırlamıştık. Dönülmeyecek dediler, bizi kandırdılar. Arabamızla getirmedik onun yüzünden. Herkes döndü.
Benim Bensu bekle dedi. Burası Mersin benim mekanım dedi. İnceden, inceden bir ayar versin. DJ Bensu için güzel bir alkış alabilir miyiz? Bir dakika, bir dakika. Ama Bensu buralı. Çoğunuz Bensu'yu tanıyorsunuz. Türkiye'nin prensesi. Buranın insanı, buranın prensesi. DJ Bensu için bu kadar mı alkış? Güzel bir alkış alabilir miyiz? Ve sahnelerin yıldızı. Modifiye camiasının sevilen yüzü. Parlak dişli abim Cüneyt Turgut için güzel bir alkış alabilir miyiz?
Asıl en güzel alkışı bugün akşama kadar burada sizler için o ses tellerini yırtana kadar mikrofon yapacak sevgili Mücahit Cüneyt'e bir alkış alabilir miyiz?
Evet, evet, çok iyi. Ortam çok iyi. Herkesi buraya alalım. DJ Benso. Canım, çiçeğim. Ver bir ayar. Sonra Janti'yi çağıralım. Sonra hep beraber eselim. Gelsin mi bir ayar? Gelsin mi? Gelsin mi? O zaman gelsin Benso. Ben hazırım dans için. Ben hazırım.
Süleyman, Garaj 01. Tanınan, sevilen yüzlerden birisi. Adam adam bugün için hazırlandı. Gel seni de buraya alalım. Gel Süleyman, gel.
Evet arkadaşlar, bu Mersin fuarımızın da sonuna gelmiş olduk. Güzel videolar çektik sizler için. İnşallah eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Biz çok eğlendik. Açıkçası biz de araba hazırlamıştık dönmek için ama bize dönülmeyecek dediler. Herkes döndü. Burada bir haksızlığa uğradığımızı inanıyorum. Güzeldi yine de, eğlenceliydi. Fenomen arkadaşlarla, abilerle tanıştık burada. Fotoğraflar çektik güzel bir şekilde. Herkesi de zaten elimizden geldiğince çektik. Diyeceğim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Mutlaka abonelerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik Allah'a emanet. Görüşürüz bir sonraki videoda.